Vloguma hoş geldiniz. Bugün İstanbul'dan size sesleniyorum. Kendi odamdan. Ee, İstanbul'a geldim sonunda ve bugün birkaç planımız var. Bir yerlere gidip yemek yiyeceğiz ve dolaşacağız. Ve bugün sizi yanımda götürmek istiyorum. Bu yüzden böyle açtım. Ama zamanlamamız müthiş değil mi? Annem evi süpürürken ben video çekmeye çalışıyorum. Böyle mor bir şey giydim. Örme kazak diyebiliriz. Şu, bir şey söylemek ister misin?
Herkese merhaba.
Herkese vlogdan merhaba. Bugün bütün aile bir aradayız. Diğer ablam da burada. Ama şu an telefona konuşuyor. Çıkabiliriz. Yeah. Güle güle sakız elveda.
Aa, bebek mavisi bak.
Ama belediye otobüsü. Muhabbeti tekrar anlatsana bebek mavisini.
Az önce bir tane araba gördüm. Lüks marka bir araba.
<laughs>
Bebek mavisiydi. Rengini çok <laughs> beğendim.
Aa dedim bebek mavisi. Aynı.
Rengi çok güzelmiş falan.
<laughs>
Ben de şimdi diyorum, aa Yıldız bak bebek mavisi. A dört deyince aklınıza ne geliyor?
Neyse. Benim Audi geliyor.
Bir şey söyleyeceğim, bir tek benim kağıt geliyor vallahi.
Bunu biliyordum ama o yüzden öyle söyledim.
Öğretmen olarak da.
<laughs> Bu esprisi, espriyi bilmeseydim kağıt gelirdi benim de aklıma. Sanırım yeterince fakirim.
Abone olup videoyu beğenin ki fakirlikten kurtulsun.
<laughs> Çok komik. Çok komik. <laughs> Gerçekten. Bugün ikiniz de espri günündesiniz yani. Espriler espriler havada uçuşuyor. İkimiz konuşalım. Ben şimdi biraz çekinebilirim burada. Gelsene. Hem sen de bildiklerini anlat.
Ama bir dakika, montumu çıkartayım ben o zaman.
Ben de şöyle bir üstünden unutayım çünkü sıcak burada. Evet. Şu an e, Moda'da Asuman Çikolata'dayız.
Oldukça kalabalık bir yer. Yani yaklaşık bir on beş
Sırayı çektim zaten. Hani dışarıda çektiğim sırayı da gördünüz zaten.
yaklaşık bir on beş yirmi dakika falan kapıda bekledik. Değer mi? Çikolata seviyorsanız tabii ki kesinlikle değer.
Kesinlikle değer. Ve hani buranın şu güzelliği var böyle. E, tatlı isimleri eski kadın isimleri.
Evet.
Çok, bence çok sempatik ve değişik.
Zaten toplamda tahminimce e, altı veya sekiz çeşit tatlı var. Fazlası yok.
Evet.
Zaten onlar da <laughs> yedikten sonra yeterli. Başka bir şey istemiyorsun.
Bence annemin adını da yapmalılar.
Diğer diğer.
Evet. O da eski kadın ismi.
Belki biraz daha eskince derim hani yapsınlar. Annemin adına
Hem de Türkçe.
Belki olabilir.
hediye paketli bir tatlı falan.
Evet.
<laughs>
Evet. Niye olmasın?
Yani masanın son hali. Hadi şunu ek- ekmek alabilir miyiz biz bir tane? <laughs> Şunu ekmekle sıyıralım.
Şunu. Şunu.
Bunu, bu, bu sıyrılmış gibi.
Şunu bunu.
Evet, bir de şu da ekmekle sıyrılmak istiyor yani. Şimdi biz orada ne yedik? Oya, Asuman, Feride, Nermin, bir de Piraye yedik.
Nerede?
Feride favorim. <clears throat> Onun işte Oya böyle çok güzel görünüyordu ve hani içinde beyaz çikolata olduğunu söylüyorlardı ama bence Oya benim damak zevkime uymadı diye.
Nasıl mı öyle dedi?
Asuman, Asuman, Asuman zaten burayı böyle peş peşe koyacağım.
otuz saniye. Ama bana...
Kaç kere Asuman deyip lafa girmeye çalıştığımı, neler çektiğimi, nasıl
Şey, e, nereye gidiyoruz? Buradan mecbur böyle gideceğiz.
Navigasyon.
nasıl çekemediğimi anlatacağım aslında size.
Görünüyor.
Görünebilir.
Dramımı. Asuman zaten kafeden almış adını ve hani oranın en yenilen, en tercih edilen tatlısı. İçine böyle çilek ve e, sıcak, sıcak çikolata gibi, yani çikolata döküyorlar.
Su sos meyve. Abla şu mu?
Öyle bir tatlı, bu güzel.
Hı hı.
Feride altı brownie gibi içinde fıstık parçaları olan ve üstüne dondurmayla sunum yapılıyor. O da çok güzel. Piraye bildiğin Osman, yani cheesecake'i Osmanlı mutfağına mı diyeyim, Türk mutfağına mı diyeyim, hangisi uygun olur? Bence Türk mutfağı. Osmanlı değil, Türk mutfağına uyarlanmış hali resmen.
Şimdi Sümeyra.
Tam yani çok güzel.
Tamam bir dakika bir dakika.
Nermin Nermin'in altı sıradan bence yaş pasta gibiydi. Üstteki mascarpone kreması benim damak zevkime uymadı. Mascarpone kremasını sevmiyormuş. Şimdi nereye gidiyoruz? Kadıköy Salı Pazarı'na mı? Hiç gitmedim.
Evet.
Ama sanırım böyle bir şeyler ucuz oluyormuş orada. Çok çeşit oluyormuş. Bakalım. Salı değil mi? Acaba günü mü değişti?
He?
Yok ki. Ben yanınızdayken bu kadar şanslı olduğunuzu beklemiyorum. Karabela. Benim ikinci adım Karabela. <laughs> Bahtsızlar Kraliçesi. Neyse ki şimdi bulduk. Pazarı taşımışlar. Bir aylığına orada yokmuş. Yeniliyorlarmış pazar alanını. Ne güzel. Bana ne alacaksın pazardan?
Araba. Tiki tabii çocuğu.
Sana ne alacağım biliyor musun?
Hayallerimle oynama anne.
Sen ehliyet aldın ya. Hani böyle kornalı direksiyonlar var ya.
Ha. Neden dalga geçiyorsunuz benim arabamla? Şimdi eve geldik ve çok güzel bir şey yapıyoruz.
Ay göster ama. Göster.
Biraz daha. Biraz daha şişmesinler mi?
Bence şu an gayet güzel görünüyor.
Hmm, oldu mu sence?
Olmadı ama.
Oh baby.
Bence hala koku gönderen bir teknolojinin olmaması çok acı.
Ben bence de ya. Ne zaman telefondan ya da kameradan böyle koku giderse o zaman derim ki evet, teknoloji gelişmiş dostum.
Hani abur cuburlarını patlatayım mı? Ama abur cuburlarında bir şey yokmuş ki. Beni bir rahat bırakmıyorlar video çekeyim ya. Gerçekten. Tamam, buzdolabı poşeti de veririm. Asla susmayın ve benden bir şeyler isteyin ki ben video çekemeyeyim. Şikayetim yok. Ama video atmayınca da video atmadı oluyor sonra. Neden acaba? Acaba neden? Ah.
Ne konuşuyorsun?
Beni rahat bırakmamanızdan dert yanıyordum.
Yeni aldığım tabağını göstermek istiyorum.
<gasps> Evet, dur onu ben sana göstereceğim. Ama göstermiş bulundu. Bugün şeye gittik işte, Fikir Fikirtepe mi orası? Fikirtepe mi Göztepe mi? İkisinin ortasıymış. Orada bir tane salı pazarı var işte. O arayıp zor zor zar zor bulduğumuz yerden bu tabağı aldım kendime ve sadece kendime.
Aman efendim aman hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim mutfağımıza. Bugün e, şurayı kapatayım da sesim dışarı çıkmasın.
Oldukça sağlıksız. Oldukça sağlıksız bir menüyle.
Hayır, bugün zaten baştan aşağı sağlıksız. İşte Asuman'a gidiyoruz, geliyoruz, mantı yiyoruz.
Gidiyoruz, un kurabiyesi yapıyoruz.
Ya sakız gelmişti. Ben dedim kapıyı annem mi açtı? Sakız gelmiş. Neyse. Şimdi bugün menümüzde un kurabiyesi var. Un kurabiyesi yapıyoruz. <laughs> Un kurabiyesinin asıl tarifi bu, e, anamın tarifi. Gibi okusaydım keşke.
Tamam oku. Şurası.
Bir paket margarin, üç fincan, yalnız ben şey ezber okuyorum. üç fincan pudra şekeri, alabildiği kadar un. Ama biz bu tarifi ne yapıyoruz? Biz bu tarifi değiştiriyoruz. Çünkü efendim yakında bir yemek kanalı açıyoruz deyip <laughs> hemen şuraya reklam konduruyorum. Evet, yakında bir yemek kanalı açıyoruz ama bu videonun onunla bir alakası yok. Biz iki katı yapacağız malzemeleri fazla olsun diye ve birkaç bir şey ekleyeceğiz. Mesela bir tane yumurta ekleyeceğiz ve bir tane kabartma tozu ekleyeceğiz. Çünkü neden olmasın. Oda sıcaklığında iki adet margarinimiz var. Biri zaten bunun içinde. Of, bu çok güzel bir şey ya. Slime slime halt etmiş. Şimdi ne koy koyalım? Yumurtamızı koyalım. Yumurtamızı kırabilir misin? İki elim.
Tamam tamam ben kırarım bir dakika.
Evet, sen kır.
Ben böyle işlere yarayacağım. Tamam mı? Bu videoda ben böyle işlerim.
Tamam.
Ama burada bir yumurta yok.
Yok işte ben ekledim. Mesela iki katı yapıyorum ama bir yumurta koyuyorum.
Ben de yumurta kırma sırrımı vereyim o zaman.
<laughs>
Şimdi vurdum çatladı. Şuraya şöyle
Ben onu yapınca ne oluyor biliyor musun? O küçük küçük bak parçalanıyor. O küçükler düşüyor. Ben sadece vuruyorum sert bir şekilde ve açıyorum o kadar.
Şimdi ben fincan getireyim yoksa direkt mesela bir kutuyu döker miyiz?
E göz kararı. Biz şimdi profesyonel olduğumuz için.
<laughs> Profesyonel.
<laughs> Ama profesyonel.
Ben unu getireyim bence.
Şimdi ama önce pudra şekeri. En sonunu ya.
Öyle mi?
Of, of ben kimlerle çalışıyorum ya.
Tamam kızma. Kızma abla.
Un her zaman en son koyulur.
Yani pudra şekeri ikisini aynı anda koysak da olur bence.
Aynı anda koyabilirsin ama onu bir karıştırayım.
O zaman bir.
İki kaşık bir fincan olsun.
İlk yaptığın yemeği hatırlıyor musun?
Pilav. Ee, mesela annem yaparken hep yardım ediyordum.
Hı. Çorba karıştırmak falan.
Tabii canım, çorba karıştırmak, ondan sonra puding karıştırmak.
<laughs> Bir saat kısık ateşte küçük gözde.
Hani bir de annem mesela kendi yaptığı zaman en açık ateşte yapardı, duymasın. Bize, bize verirken, bize verirken inatla en küçük gözde en kısık.
Annem de şurada.
Neden böyle bir şey yapıyordun? Gerçekten bu soruyu buradan cevaplamanı istiyorum.
Ben sallayayım mı?
Ya sallama ya. Az önceki kötü esprimi görmezden gelmeyerek bu esprinin üstünde durmak istiyorum. Düşünüyorsun esprim hakkında.
<laughs> Düşünemiyorum.
Babam da öyle. Babam da da bazen böyle hani böyle dona kalacağımız espriler yapabiliyor yani. Böyle kalıyorsun.
O kadar soğuk ki donup. <laughs>
Böyle gerçekten ama bazen hani gülesim gelmiyor o espriler ama bu. Ya şimdi yan odada da yaşlı biliyor musunuz? Bir defa da muhabbet etmez. Etti mi de böyle kötü espriler yapar. E ne yapacağız? Üzülmesin de gülüyoruz biz de. Yapacak bir şey yok.
Ya annem.
Annem bu videoyu attığımda annemi engelleyeceğim çünkü bütün mutfağını. Aa, görünmüyor gerçi. Neyse. İyi tamam. Buraları keserim.
E sen doğduğunda ben yedi, yedi yaşındayım yani.
yedi yaşında. Hayatımın en kötü yılı falan.
Ve hatırlıyorum. Yo hayır. En kötü.
Sen geldin. <laughs>
Hayır, en kötü yıl falan değildi.
Ama Süheyla için bence en kötü yıl.
<laughs> Size ilaçlı olabilir.
Senin için de doksan dört yılı en kötüydü bence.
Hayır, ben değilim.
Hadi itiraf et ya.
Anneme sor yani.
En çok beni sevdiğini itiraf et.
<laughs>
Şu tarafa doğru.
Şu tarafa. Kameraları oynamayayım neyse.
<laughs> Yani böyle bir şey yok.
Hayır.
Onu söylemek kameraları oynamak mı oluyor?
Hayır.
Bu kurabiyesini bırakır giderim.
Hayır. Öyle demek istemedim ya. Yani kameralara dönüp söylemeyeyim. Gerek yok manasında. Ben gün de bana diyordun. <laughs> Yıldız bir şey yerken koltuğuma döktü ve koltukları yeni yıkatmıştı. Abla koltuğum mu ben mi diyorum ki şu an koltuğum. <laughs> Buraya da kes.
Ama benim benim genel huyum var, yok kesmeyeceğim.
Buraya da kes. Ya.
Şaka yaptım hadi.
Benim genel huyumdur. Mesela e, annem çok böyle kızar. Özellikle temizlik konusunda bir yere kirletiyorsam ya da bir şey döküyorsam çok kızar. Yani hani kızmaktan ziyade söylenir ve ben söylenilmesinden hoşlanmam. O yüzden şey, genelde bir şey yaptığım zaman anneme şu lafı söylerim. Atıyorum mesela örtüsüne bir şey mi döktüm? Anne, örtün mü ben mi? Hani başta soruyorum, söylerse ki sen iyi o zaman örtüne işte bir şey döktüm. O zaman kızma <laughs> yani. Ama bence çok mantıklı. İnsan bence birine bir şey konusunda kızmadan önce bu soruyu düşünmeli hani. O mu yoksa o insan mı?
Öyle tabii canım.
Önce. Hangisi ağır basıyor? Ona göre bence hareket etmeliyiz. Ben
Yeni yeni yıkattı koltukta.
bence bir şey söyleyeceğim. Çok mantıklı bir soru soruyormuşum lan. Ben şu an fark ettim.
Filozof.
<laughs> Hayata bakış açım değişti şu an.
Çok felsefi bir soru soruyorsun.
Biraz daha alabilir miyim abla?
Doymadı unlara. Unlara doyamadı.
Bir kaşık daha. Ama gerçekten yani gerçekten alabildiği kadar un, çünkü bir ölçüsü yok yani. O kadar koyduk. Bir kilo koymuş muyuzdur?
Bilmiyorum ki. Ben beş kilo diyor.
Kaç kilo? Bir kilo koymuşuzdur. Rahat koymuşuzdur. Yani düşün.
Bak şöyle.
Aa, uçmuş. Kapının ne olmuş?
Un gelmiş. Aa, o ıslak mendili çıkarmıyor.
Neyse boş ver, boş ver. Tamam ya. Boş ver. Yemek yapıyoruz burada. Ya bir şey söyleyeceğim. Evdeki herkes evlendi. <laughs> Ablamlar evlendi. Ee, İnsanlarda şöyle bir düşünce oluşuyor. Sıra sende. Ama üzgünüm ki böyle düşünenlere üzücü bir haberim var ki e, henüz bir aday bile yok. Ve bu yüzden sizi biraz daha bekletmek durumundayım. <laughs> Ve buradan annemle ablama sesleniyorum.
Hangi abla?
Artık bulduğunuz, gördüğünüz her çeyizlik malzemeyi bana almaya kalkmayın lütfen. Önce bir evlilik hayalim olsun, ona, sana diyorum. Annem bugün ya bana şey dedi. Bak dedi, sana bundan alayım mı? Gösterdiği şey neydi biliyor musun?
Neydi?
Nevresim takımı, böyle gelinleri alıyorlar ya. İndirime girmiş ki sana bundan alayım mı? Dedim al, ben dedim sakıza, sakıza dedim bu battaniye de yaparız. Battaniye de çok yumuşaktı. Böyle bir diyor ki ha o kadar para veririm vereceğim. <laughs> Sakıza cimcikleteceğim mi diyor.
Kurabiyeler bitti, pişti. Bunu söyleyeyim dedim. Gereksiz bir ayrıntı. Televizyona baktım, Instagram'a baktım, YouTube'a baktım. Ve en son saate baktığımda <laughs> birdi. Şu an gerçekten çok uykum olduğunu fark ettim ve videoyu kaybe videoyu kapatmadığımı fark ettim. Videoyu kapatmak için odama geldiğimde şu manzarayla karşılaştım. Büyük ihtimalle bugün giydiğim kıyafete Miri mor yaparak uyuyakalmıştı. Şu an uyandı tabii. Ee, videoyu beraber kapatalım dedim anneciğim. Nasıl diyorduk? Başka bir videoda, başka bir yerlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.